Selam sana Adem ile Havva'nın çocukları.
Sana günaydın.
Günaydın.
Hayırlı bayramlar kardeş.
Bayramın kutlu olsun kardeşim. Ne yapıyorsun?
Sağ ol kardeşim. Sen ne yapıyorsun?
İyi. Şeyin valinin karşısında Ziraat Odası'nın orada kafe şey açtım. Kafe fast food açtım. Beklerim. Hüsniyet Lokantası'nın yanında.
Kafe.
Tamam, ben sana konum atarım.
Ne kafesi?
Fast food. Tek başıma.
Ciddi misin?
Bir Alaaddin babamız var. Bir de müdürümüz var. Hanım kızımız. Melek Hanım. Beraberiz, tamam mı? Bir de personel var işte. Beklerim. Beyefendi sizin memleket neresiydi?
Şanlıurfa.
Şanlıurfa mı? Biberleri sen getirsin, biber tozlarını, isotları. <laughs> He.
2 gün önce oradaydım ben. Yeni geldim.
Salçalarımı da getireceğim biliyorsun değil mi?
He.
Tamam hadi ben gidiyorum, var mısın?
Gel.
Çoluk çocuk nasıl? İyi mi?
İyiler. Çok şükür.
Tamam. Hadi Rabbime emanetsin. Hadi görüşürüz. Tamam, bekliyorum bak ha. Aa, burası. Anne, ne yapıyorsun? Sen bu saatte ne arıyorsun kız orada? Ben işe gidiyorum. He? Ne? Neyi alacağım? He? Tamam gelirim alırım sonra. Anne şeyi de alacağım ya. Pervaneyi de alacağım. Vantilatörü de alacağım. Ya şimdi alırım sonra ben. Gelirim arabayla gelip alacağım. Abime söyle de gelirken getiriversin. Tamam abimler gelecek, gelirken getir. Tamam mı? Düdüklü tencereyi abim getirsin.
Hanımefendi.
İyi, ne yapıyorsun?
Bayramınız kutlu olsun.
Abi senin de.
Ne yapıyorsun?
Vallahi iyi, düğünümüz var, büyük yer.
Kim evleniyor? Küçük olan mı?
Evleniyor.
Aa, vallahi.
Büyük kına gecemiz var ya.
Nerede kına gecesi? Kına gecesi nerede?
Yemekte.
İyi inşallah. Yani gelirim desem yalan olur. Düğün nerede?
Düğünde Ekin düğün salonunda.
Bakalım inşallah Allah nasip kısmet ederse gelirim.
Tamam.
Tamam. Hadi görüşürüz. İyi bayramlar. Torunları öp benim yerime.
Tamam.
<laughs>
Sen ne yapıyorsun, ne gidiyor?
Ya şeyin oraya, vilayetin oraya yer açtım.
Ha.
Gelirsiniz.
İnşallah.
Annem biliyor yerini.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz. Hadi Rabbime emanetsiniz. Hayırlı işler, iyi bayramlar.
Günaydın. İyi bayramlar.
İyi bayramlar, iyi bayramlar. Nasılsın?
İyi İsmail abi, ne yapıyorsun?
İyi, ne yapalım, çalışıyoruz vallahi ya.
Abi Hamam yoluna çıkarken Hüsnü Net lokantası var ya. Onun ara sokağında çok güzel bir yer açtım.
Uğrarım.
İncik, kanat her şey var. Fast food, yoğurtlu köfte getiriyorum, motor aldım.
Telefon aynı mı?
Aynı benim cep telefonum 5566.
Tamam.
Tamam mı? Beklerim. Ne yapıyor yengem? Çocuklar iyidir inşallah. Tamam. Hadi iyi bayramlar abi. Kolay gelsin.